20 yaşındasın ha.
Yani şöyle düşün, ben 1 yaşındayken senin program başladı.
İşte öyle düşündüğüm anda sana kafayı atarım buradan yani. Hani o öyle düşünmeden bu işi yapmak lazım ya.
Beyazıt Öztürk 12 Mart 1969 yılında Bolu'da memur bir ailenin ikinci oğlu olarak dünyaya geldi. Aslen Artvinli olan sanatçı babasının polis olması nedeniyle ilk ve orta öğretimini Anadolu'nun farklı illerinde tamamladı.
Da bunu yaptığı hareketler bende. Bak. Oku bir dakika parçayı. Bak şimdi böyle okuyor. Otobüs bekliyor. Hadi. Gırtları mırtlak.
O zamanlar iki aşamalı olarak yapılan üniversite giriş sınavının ilk aşamasını geçip ikincisini kazanamayınca resim yeteneğini değerlendirebileceği düşüncesiyle güzel sanatlara yöneldi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin seramik heykel bölümünü kazandı. Aynı zamanda lisanslı basketbolcu olan Öztürk, üniversite eğitimini sürdürürken bir yandan da radyo programcılığıyla ilgilenmeye başladı. Özel televizyon kanallarının ve radyoların sayısının hızla arttığı bir dönemde ev arkadaşlarıyla birlikte Eskişehir radyolarında çalmaya başladı. Ancak R harfini telaffuz edememesi nedeniyle sunuculuk isteği reddedildi ve sadece program hazırlamakla yetindi. Yine de kuralları aşarak sesini dinleyicilere ulaştıran Öztürk, farklı ve esprili tarzıyla beğeni topladı. Sonrasında ev arkadaşının kurduğu Genç Radyo'da program sunmaya devam etti ve arkadaşlarıyla birlikte siyasi içerikli bir mizah dergisi olan Gına'yı çıkarmaya başladı. Beyaz Takma adını ilk defa bu dergi için çizdiği karikatürlerin altında kullandı. Eskişehir'de geçirdiği bu dönemde iki heykel, iki seramik, bir karikatür sergisi açan Öztürk son olarak da bir karma seramik sergisine katıldı. Ömer Karaca'nın kurduğu Radyo Klas'tan gelen teklif üzerine amatör radyocunun yolu İstanbul'a düştü. Burada Gece Tavuğu adlı bir programıyla profesyonel yayıncılığa başladı ve geniş bir dinleyici kitlesi oluşturdu. Yine Karacan tarafından 1995'te kurulan Number One TV'ye geçen Öztürk'ün yıldızı burada parladı. Webcam aracılığıyla stüdyodan Beyaz adıyla canlı yayın yapmaya başladı. Programında yüzünün görünmediği karanlık bir silüetten izleyiciye seslendi ve büyük ilgi gördü.
90'lı yılların ortalarında kariyerinde radyoculukla başlayan bu süreç televizyon programları ve stand-up şovlarıyla devam etti. Number One TV'de geçirdiği uzunca bir zamandan sonra başka bir televizyon programı için Kanal 6'ya geçti. Ancak Beyaz Öztürk'ün adının ülke çapında bilinir hale gelmesinin nedeni olan asıl program günümüzde de halen bilinir olan Beyaz Şov oldu.
Kıskanıyor musunuz adamı? Yakışıklılığını kıskanıyor musunuz?
Niye en uzağında oturuyorum?
Niye? Ya, estağfurullah.
Orada çalışmıyor ama şunun yanına geleyim bak. Bakar mısın?
<laughs>
Bir talk show niteliğinde olan programın ilk konukları Hande Ataizi ve Yılmaz Erdoğan'dı.
Mi?
Her zaman ben giderim demek serbest.
Yoksa peki gidenle arkadaşlık, dostluk devam ediyor mu? Yoksa bak hepsi burada kaldı, sen gidiyorsun.
Tabii zaten bu ekip çok daha kalabalıktı. Giden arkadaşlar var. Devam ediyor.
Beyaz Şov, komedi ve eğlence unsurlarını da içermesiyle Türk halkı tarafından büyük beğeniyle karşılandı. İlk olarak Kanal D'de yayınlandıktan sonra Star TV'de ekranlara gelmeye başladı. Televizyon çalışmalarının yanı sıra 1999 yılında Gemilerde Talim Var adlı bir de türkü albümü çıkardı.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gittiyse.
Öztürk birçok televizyon kanalında farklı programlarda sundu. TRT'de 5+1 Şans Topu ve Kanal D'de Aileler Yarışıyor adlı yarışma programının sunuculuğunu yaptı. Bu arada ilk göz ağrısı olan radyoculuktan vazgeçmeyerek Best FM ve Radyo D'de program yapmaya devam etti. 1997 yılında yapımcılığını Atıf Yılmaz'ın üstlendiği, Haluk Bilginer ve Türkan Şoray'ın başrolünü paylaştığı Nihavent Mucize adlı filmde oynayarak sinema sektöründe de yer almaya başladı. 2002'de Kanal D'de yayınlanan Biz Size Aşık Olduk adlı dizide Cem rolüyle ve 2004'te yine aynı kanalın Karım ve Annem dizisinde Levent rolüyle ekranlarda karşımıza çıktı. Birçok reklam ve müzik klibinde oynamasının yanında Aktüel dergisinde Kardan Adam adını verdiği bir köşe için makaleler yazmaya başladı. 2005 yılında O Şimdi Mahkum adlı filmdeki rolünün ardından yine aynı yıl Haluk Bilginer'le birlikte Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü filminde tam anlamıyla oyunculuk yeteneğini sergileme fırsatı buldu. Bu filmdeki performansıyla Sadri Alışık adına düzenlenen sinema ödüllerinde en iyi erkek oyuncu dalında ödüle layık görüldü.
2006 yılında bir anjiyo ameliyatı geçiren Beyazıt Öztürk, 2007 yılları arasında ise Kadir Çöpdemir ile birlikte Biri Bana Anlatsın programını hazırlayıp sundu. Ayrıca Okan Üniversitesi Danışma Kurulu üyesi olan Beyazıt Öztürk, YouTube muadili bir yapım olan 6 Haziran 2006 tarihinde kurduğu Piknik Tube adlı bir internet sitesi kurdu. 1996'da başladığı yolculuğu Beyaz Şov'u 4 Mayıs 2018 itibariyle sezon sonu finali yaparak bitirdi ve Kanal D ile yollarını ayırdı. 2018 yılının Ağustos ayında Acun Ilıcalı'nın kanalı TV8 ile anlaştı ve 2019 yılının yeni sezonu O Ses Türkiye adlı ses yarışmasında Seda Sayan, Beyazıt Öztürk, Hadise Açıkgöz ve Murat Boz'la birlikte jüri olarak görev aldı.
Bloklarsan hep içinde kalacak hayatım boyunca. Ben o gün keşke bloklamasaydım diye.
Özel hayatında ise müzmin bekar olarak biliniyor. Hiç evlenmese de birçok isim ile ilişkisi olan Beyaz Öztürk'ün en ses getiren ilişkilerinden biri Çağla Şikel ile, diğeri ise Tanem Sivar ile olan ilişkisiydi. Onun dışında bir dönem manken fakat şimdilerde akademisyen olan Ebru Güzel ile de bir ilişkisi oldu. Bunların dışında çeşitli dönemlerde birçok kişiyle adı aşk iddialarına karışmıştı.